MHP lideri Devlet Bahçeli, Erdoğan'ın savaşın bitirilmesi için gösterdiği çabayı övdü. Sonra sözü İsrail'in saldırganlığına ve nihai hedefine getirdi. Netanyahu yönetiminin Anadolu coğrafyasını çevreleme ve terörsüz Türkiye hedefini baltalama çabasına karşı her an hazırlıklı olunması gerektiğini anlattı.
Savaşın 5. gününde MHP lideri Devlet Bahçeli'den İsrail'in nihai hedefiyle ilgili dikkat çeken bir açıklama geldi.
İsrail'in siyasi ve stratejik amacı Anadolu coğrafyasını çevrelemek, terörsüz Türkiye hedefini efendileri hesabına baltalamaktır. İran'a karşı 13 Haziran saldırısı göstermiştir ki her an tedbir ve teyakkuz halinde olmak coğrafyamızın bize yüklediği sorumluluktur.
Bahçeli açıklamasını yazılı yaptı.
İsrail'in nihai gayesi bellidir. Bununla ilgili uyarılarımız birilerini rahatsız etmiş olsa da vaki akıbetin farklılaşması düşünülemeyecektir. İsrail'i büyütüp ülkemizi küçümsediğimizi iddia edenler tarihten, hayatın ve hadiselerin bizatihi varlığından ders alamayan gafillerdir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yürüttüğü diplomasi çabalarına ayrı bir parantez açtı. Bu çabaların etkin ve derinlikte olduğunu söyledi. Amerikan Başkanı Trump'a seslendi.
Türkiye üzerine düşen insani ve vicdani sorumluluğu yerine getirmektedir. ABD Başkanı Trump'ın da çelişkili ve çetrefilli açıklamaları bir yana bırakarak barışçıl çabalara dürüst ve yüreklice destek olması lazımdır.